Şansın yok ama yine denecek.
<laughs> Aa, Zot'un gözleri adına bu da ne böyle bak.
Ne? Nerede?
<laughs>
Ay olamaz, yine mi?
Duyduk duymadık demeyin. Baron Stevie Ray von Ribbentrop'un kızı Prenses Penelope korkunç kötü ateş püskürten ve adı da Darş olan bir ejderha tarafından kaçırılmıştır. Kendisi kızını kötü ejderhadan kurtaracak kadar cesur olan kişiye inanılmaz değerli bir ödül teklif ediyor.
Annesini mi?
Bana bin altın dingot borçlusun çılgın Jack.
Umarım şu an meteliksiz olduğumun farkındasındır.
Paramı nasıl alacağımı biliyorum. İşte sana bir gönüllü.
E, ne için gönüllü oldum?
Prensesi ejderha Darş'tan kurtarmaya.
Ejderha Darş'tan mı? Ah. Pekala, hadi lapacı uslu çocuk olup o ejderha tarafından öldürülmeye gidelim.
Beni yere indir seni koca kötü kertenkele.
Bak son kez söylüyorum. Ben bir ejderhayım. Kertenkele değil.
Neden siz ejderhalar hep genç kızları ve prensesleri kaçırırsınız söyler misin?
Çünkü biz böyle yaparız.
Onu anladım ama neden?
Çünkü...
Çünkü neden?
Bak çünkü çünkü. Tamam mı? Bırak böyle kalsın. Ee, e, işte benim mağaram.
Bir mağarada mı yaşıyorsun?
Evet, ne olmuş?
Ben rahatıma düşkünümdür ve mağaralarda değil sarayda yaşarım.
Ama daha içini görmedin ki.
Aa, burası çok pis bir yer.
Üzgünüm. İzin ver de biraz etrafı toplayayım. Aa, bunu yemeyi unutmuşum. Ha, kusura bakma. Ha, nedir bu? Çizme mi? Hey, dur bir dakika, ne yapıyorum ben burada kal. Yemek yapacağım. Sakın bir yere ayrılma.
Dergi falan gibi bir şey yok mu? Oh, bu da ne?
Lapacı, içimde kötü ejder Darş'ın inine yaklaştık gibi bir his var.
Bunu size avcılık hisleriniz mi söylüyor kaptancım?
Hayır, bu Yanmaz ejder öldürme elbiselerini çıkar lapacı.
Kim bu? Annen mi?
Evet, o annem.
Ah, çok şirin. Gözlerinin kime benzediğini anladım.
Ya kes şunu. <laughs> Bu esir aldığım ilk genç kız. Oh, evet.
Ah, o kadar da şirin değilmiş.
Ama ilk esirimdi o. Diğerleri daha şirindi tabii.
Benden de mi?
Şey, oh.
Pekala seni koca aptal sürüngen, dışarı çık ve hak ettiğin dersi al. Bütün gün seni bekleyemem.
Ah, o da neydi öyle?
Aa, muhtemelen kurtarıcılar. Hemen dönerim canım.
Peki bu yanki ürününe ne dersin? Tamamen yanmaz. Görünüşe bakılırsa günlerin sayılı Bay Ejderha. Biz onca sıkıntıdan kurtarıp yere çömelmeye ne dersin? Biz de rahatlıkla kafanı uçurabiliriz. Lapacı, merhem zamanı. Bu ejder çok tuhaf. Kitapta yazdığı gibi tepki vermiyor. Ama denemeye devam etmeli ve onu kurnazlıkla yenmeliyim.
Evet, ben de bunu düşünüyordum. Bunu da bu yüzden yaptım zaten.
O şeytani şey de ne öyle?
Lastik bir ördek içine akıllıca gizlenmiş bir bomba kaptan.
Ve o... Onunla ne yapacaksın?
Ee, ejderha banyo yaparken kendi ördeğini bununla değiştireceğiz. Hem küvetine girecek ve suyu çırpmaya başlayacak ve sonra lastik ördeğini eline alacak ve tabii bu bizim yarattığımız sahte ve bombalı olan ördek olacak.
Peki daha sonra?
Onu o komik sesi duymak için sıkıştırdığında ne olacak? Bom! Aa, kaptan havaya uçacak.
Pekala, ben daha gerçekçi bir yöntem biliyorum. Bu kitabın ve birçok kolu kopmuş şövalyenin dediğine göre ejderler obur etçillermiş. Bu yüzden bütün yapmamız gereken bu kabarık tüylüyü almak ve onu bir kazığa bağlamak ve ejderha onu yemeye geldiğinde pat!
E, bu pat tam olarak ne demek oluyor kaptan?
Hmm, e, tam olarak anlatamam ama bir fikrim var.
Ne? Ay ay.
Pekala tüylü şey, güzel kokunu yaymamız gerekiyor.
Tamam, şunu doğru anlayalım. Kırmızı et gerçekten zararlı mı?
Ah evet, senin yediğin tek şey de bu. Hem şirin ve tüylü hayvancıklara yazık değil mi söylesene?
Şey, hiç bu şekilde düşünmemiştim. Hmm. Ha, izninle.
İşte geliyor.
Ay neyse ki.
Pekala küçük kuzu. Gitmene izin vereceğim. Çünkü senin kalp krizine neden olduğunu öğrendim. Gidebilirsin. <laughs>
Dur bir dakika, dur bir dakika. Senin çok obur et yiyen bir canavar olman gerekiyordu.
Ama kırmızı et yemek çok zararlıdır.
Zararlı mı? Nesin sen? Protein yetersizliğinden ölmek isteyen biri mi? Et yemek zorundasın.
Öyle mi?
Elbette. Pekala bak ben...
Sen bozulmuşsun. Oh.
Ay, tutamıyorum. Aa. Ay, ay, ay.
Pekala, bu ejder tozutturucu işe yarayacaktır. Mermisi nerede?
Ee, işte burada kaptan.
Tamam, tüfeği doldur lapacı. Bu baş belası ejderi sonsuza kadar kuşbaşı yapacağız. Tamam, kask tak. Toz gözlükleri.
Hı.
Hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Ejderhaya sataşalım.
Tamam. Sen dünyadaki en kötü kokan ejderhasın. Heh. Sen, sen var ya sen, e, sen...
Aa, diğerine geç lapacı.
E, tamam. E, annen kayaların üstündeki yosunları korkutacak kadar çirkin. Ve siz Bay Ejderha o kadar çirkin bir bebeksiniz ki aileniz sizi sapanla beslemek zorunda kalmıştı ya.
Onları merhametli bir şekilde öldürmelisin.
Neden gidip bunu hemen yapmıyorum? İzninizle.
Geliyor efendim.
Yoldan çekil lapacı.
Hey çocuklar! Neden siz buraya...
Ateş!
<laughs> Siz oynak kafalara ejderlerin kralı Darş'a bulaşmamanız gerektiğini öğreteceğim çocuklar.
Aha, başardık efendim.
Evet, başardık. Bu utanç verici bir yenilgi karşısında bile kaderin araya girdiğini ve yardım elini uzattığını ispatladı. Eh. Tabii bu çok sık olmaz. Aslında olağanüstü nadiren olur. O kadar nadir olur ki...
Ah ulu tanrım! Siz ne yaptınız böyle?
Ne? Ha, canınızı gerçekten çok sıkmış olmalı. Hadi gelin kardeşim. Sizi bir tabutla birlikte yüz altın dingot karşılığında teslim edeceğim.
Çek şu pis pençelerini üstümden seni lanet olası korsan! Defol!
Dur bakalım.
Darş! Darş! Tatlım konuş benimle lütfen.
Tatlım mı? Şimdi beni iyi dinle şaşkın kız.
Kes sesini! Yeteri kadar sorun çıkartmadın mı?
Bence sizden hoşlanmadı kaptan.
Bu çok saçma. Bakın küçük hanım, benimle geliyorsunuz.
Sakın ona dokunma.
Ee, hayır.
Burada neler oluyor?
Ah, güzel. Bakın, ejderi öldürmek üzereyim ve kızınız da sapasağlam.
Sapasağlam mı? Ama o iğrenç yaratığın ellerinde.
Onu seviyorum baba.
Ben de seviyorum.
Hmm. Niyetinde ciddi misin? He?
Kesinlikle.
Bana bakın, burada neler oluyor ha?
Evet, çok güzel. Sen dürüst bir ejdere benziyorsun. Sana kızımla evlenmen için izin veriyorum.
Ah! Ah baba! O kadar mutluyum ki.
Peki ödülümü verecek misiniz?
Kızımın aşkını engellemeye çalıştığın için derin üzülmeli ve bir topun ağzına konularak paramparça edilmelisin. Kızımın burada olduğunu unutup sizi lime lime etmeden önce kaybolun.
Renkli bir konuşmaydı. Hadi lapacı.
Ama kaptancığım, kafanızı büküp koparmak isteyen o dev ne olacak?
Merak etme lapacı. Onun üstesinden gelecek çok şeytani bir planım var.
Kaptan, geri döndünüz ve kafanız yerinde.
Evet, o aptal dev hikayeye inandı.
Ee, hangi hikaye bu kaptan?
Yaptığın lastik ördeği hatırlıyor musun?
Ee, evet.
O deve içinde bir sürü altın olduğunu söyledim. Yapması gereken tek şey onu sıkmak.
Ama içinde altın yoktu ki kaptan.
Sen bunu biliyorsun. Ben de bunu biliyorum. Ama o bunu bilmiyordu.
Gerçekten hoş bir hikayeymiş. <laughs>